Bütün takipçi dostlarıma selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü videomun tek konusu polis araçları hakkında olacak. Finlandiya'da kullanıma alınan, test edilen yeni tip polis araçları hakkında olacak. Hepiniz de biliyorsunuz, hem ülkemizde Türkiye'de olsun hem de Finlandiya'da olsun klasik polis araçları sedandır, panelvan yani minibüs şeklindedir ya da Finlandiya'da olduğu gibi steyşın modellerden oluşmaktadır. Artık bu Finlandiya'da <laughs> değişiyor. Finlandiya'da tamamen yeni bir polis arabası test ediliyor. Pilot bölge olarak da Helsinki ve Oulu bölgesi seçilmiş durumda. Tamamen yeni bir polis arabası türü Finlandiya yollarında hali hazırda zaten kullanılıyor ve bir diğeri de yakında kullanılacak. Oulu Şehri Emniyet Müdürlüğü ve Polis Kurulu temsilcileriyle işbirliği içinde tasarlanan kendine özgü SUV tarzı SUV herhalde öyle deniliyor Türkçe'de, tarzı bir devriye arabasına sahip olacağını söyledi. Oulu polisine göre araba kesin olarak söylemek gerekirse polis kullanımına uygun aksesuarlarla donatılmış bir Skoda Kodiaq'tır. Diğer ekipmanların yanı sıra bazı devriye arabalarında zaten denenmiş olan izola edilmiş şüpheli taşıma alanı da bu araç, yeni araç içerecektir. Söz konusu araç tipinin diğer alanları geleneksel devriye arabalarına göre daha geniştir. Yani sedana, station'a göre daha geniş olduğu bildiriliyor. Elbette panelvan devriye araçları kadar büyük değiller ama polis teçhizatının, kontrol teçhizatının ve diğer ekipmanların geleneksel station wagon modellerine göre daha iyi uymasını, uyum sağlamasını ve yerleştirmesini sağlıyor bu yeni tip polis aracı diye açıklıyor Oulu polisi. Oulu polisinin kullanımına verilecek bu devriye arabası türünün ilk örneği de değil elbette. İlk Skoda Kodiaq polis arabası Temmuz 2024'te Helsinki'de test kullanımına sunuldu. Belki Helsinki'de yaşayan dostlarımız bunu görmüşlerdir, fotoğrafını dahi çekmişlerdir diye düşünmekteyim. Çünkü klasik geleneksel polis arabalarından daha farklı görünüyor ve hemen göze batıyor. Şu ana kadar pilot dönem sadece bu iki polis teşkilatında uygulanacak. Polis Kurulu ve Emniyet Müdürlükleri deneyimlerine dayanarak uygulamanın uygunluğunu değerlendirecek. Gelecekteki devriye kullanımı için araba modelini daha ayrıntılı olarak ele alacağız diyor Oulu polisi. Oulu polisine göre bu pilot aşama temelde yaklaşık bir yıl sürecek.
Böylece farklı mevsimlerden ve ortamlardan gelen deneyimlerin düzgün bir şekilde birikmesi için zaman olacak diyor. Yani burada demek istiyor ki kış ayları karlı, soğuk, hem de çok eksilerdedir. Eksi 30, 40, hele Oulu civarı bilemeyeceğim. Belki 40'ları 50'leri bulduğu zamanlar oluyordur. Oulu şehri Finlandiya'nın kuzeyinde bulunan bir şehirdir. O yüzden farklı mevsimlerde nasıl tepki veriyor bu araç, uyumlu mu değil mi diyerekten deneyimler gözlenecek, geri dönüşümler, dönüşler, polislerden alınan geri dönüşlere göre bu değiştirilecek, tamir edilecek ya da kullanımdan alınacak. Deneyin sonucu ne olursa olsun hali hazırda edinilen Kodiaklar, Skoda Kodiaklar eskiyinceye kadar polis departmanları tarafından kullanılmaya devam edecek diyor Oulu polisi. Helsinki'nin sokakları, caddeleri, görev ve operasyon alanları Oulu Polis Departmanı bölgesinden tamamen farklıdır. Yani örneğin Oulu Polis Teşkilatı'na gelen araba bir süre daha Oulu dışındaki polis teşkilatının bölgesinde, belki de Laponya, Fincesi Lappi Polis Teşkilatı'nın bölgesinde de kullanılacak. Bu bölge Finlandiya'nın en nadir yaşanılan bölgesidir ve dolayısıyla yerleşimler dağınık, mesafeler uzun, iklimler daha serttir Helsinki'ye göre. Yani iki aşırı uçta bulunan, neredeyse biri en kuzeyde diyebiliriz, biri de en güneyde bulunan iki şehirde bu test edilecek. İklim şartları, uyumluluğu, kullanımı, bunların hepsi test edilecek. Bundan sonra klasik polis arabalarının yerine artık SUV modeller alacak. Biliyorsunuz bütün dünyada SUV modeller büyük rağbet görüyor. Ülkemizde, Türkiye'de olduğu gibi artık polis de bundan geri kalmıyor Finlandiya'da. Bir konu bir haber videosuyla karşınıza çıktım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.